Herkese merhaba. Şimdi uyumlamanızı tamamladık. Bundan sonraki süreç nasıl olacak? Neler yapacağız? Bundan bahsetmek istiyorum. Enerjiyi nasıl aktive edeceksiniz? Nasıl oldu frekansında kalacaksınız? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Uyumlandıktan sonra artık bu enerji tamamen sizde. Artık enerji ellerinizin içinde. Hissetmeyebilirsiniz. Hiçbir şey hissetmeyebilirsiniz. Çok yoğun hissedebilirsiniz. Bedeninizde karıncalaşma hissedebilirsiniz. Midenizde hissedebilirsiniz. Bacaklarınızda hissedebilirsiniz. <coughs> Hiç de hissetmeyebilirsiniz. Hiçbir önemi yok. Bu tamamen frekansınızla alakalı. Hiçbir şey hissetmemeniz demek hiçbir şeyin olmadığı anlamına gelmiyor. Burada bir mutabık kalalım. Şimdi bundan sonraki süreçte ellerimizi kullanacağız. Ellerimizle şöyle bir ileri geri enerji topumuzu oluşturacağız ve niyet edeceğiz. Uyumlamanız her neyse bunda kalmaya niyet edeceğiz. Şu şu niyetimin aktif olmasını atıyorum. Şans enerjimin aktif olmasını seçiyorum diyeceksiniz ve 5 dakika, 10 dakika, 20 dakika, mümkünse 30 dakika bu enerjide kalabilirsiniz. Eller böyle olabilir, kalbinizin üzerinde olabilir, alma pozisyonunda olabilir, dizlerinizin üzerinde. Bu şekilde enerjiyi kendinize çalıştırabilirsiniz. Bir başkasına da enerji gönderebilirsiniz. Nasıl? Atıyorum yine şans enerjisi, Reiki'si göndereceksiniz. Bunda da işte Fatma'nın alanına şans enerjisi gönderilmem istenilir. Teşekkür ederim. Oldu, oldu, oldu. Oldu frekansındayız her zaman. Meditatif bir şekilde o kişiyi imajine ediyoruz. O kişinin üzerine şans enerjisi ise yonca yağdığını düşünebiliriz. Bolluk bereketse eğer para yağdığını düşünebiliriz. İmgeleme. Bundan sonrası imgeleme. Gözlerinizi kapatıp o kişiyi canlandırıyorsunuz gözünüzün önünde ve o kişiye enerjinin aktığını, hiçbir şey mi yapamıyorsunuz? Sadece oldu de. İmajinasyon olmayabiliyor bazı kişilerde. Hiçbir şey olmasa bile oldu frekansında kal. Hangi sistemi yapacaksan ona niyet et. Parmaklar mutlaka kapalı olsun. Buralarda açık olmasın ki enerji çıkışı, kaçışı olmasın. Parmaklar mutlaka kapalı, açıksa da kapalı, eller bu şekildeyse de kapalı, göğsün üstündeyse de kapalı. Siz karşı tarafa uyumlama da yapacaksınız bundan sonra. Uyumlama yaptığınızda o kişinin uyuması çok normal. Enerji hala o bedende çalışıyor anlamına geliyor. Ve beden kendini teta frekansına almış ve uykuya geçmiş demektir. Hiçbir sıkıntı yok. Uykuya dalabilirsiniz. Seans verdiğiniz kişi de uykuya dalabilir. Hiçbir önemi yok. Siz uzanırken kendinize enerji gönderebilirsiniz. Dik konumdayken enerji gönderebilirsiniz. Ama bir başkasına uyumlama ya da çalışma yaptığınızda lütfen bedeniniz dik durumda olsun ve eller bu şekilde gösterdiğim şekillerde olsun.
Sonrasındaki süreç çok önemli. Enerjiyi kapatıyoruz mutlaka. Enerjiyi eğer kapatmazsak sizden hala enerji kaçağı devam eder ve siz bir süre sonra enerjisiz kalırsınız. Dolayısıyla mutlaka Fatma demiştik. Fatma ile olan tüm enerji akışım kesilsin deyin. Şöyle bir karate işareti de yapın bütün çakralarınızın önünde. 5 kere 10 kere yapın bu işareti ya da fermuar yöntemi şu şekilde 3 kere önlü arkalı çakralarınızı kapatın mutlaka. Fatma ile olan enerji alışverişim bitmiştir diye niyet edin ve mutlaka enerjinizin %70'ini danışana, %30'unu kendinize alın. Bu şekilde %100'ünü gönderirseniz bu enerjinin siz de bir süre sonra kilo almalar, işte kendinizi halsiz hissetmeler olabilir. İlk olarak enerjimizi kapattık ve enerjimin %70'i Fatma'nındır, %30'u benimdir diye niyetimizi ortaya koyduk. İlerleyen araçlarda otobüs, tren, uçak her neyse bu şeylerde kişi eğer hareketli bir araçtaysa kesinlikle enerji göndermiyoruz. Kişinin sabit olması gerekiyor. Aynı zamanda uyumlama da yapamayız bu şekilde. Kişinin sabit olup uzanıyor vaziyette olması gerekiyor ve enerjiyi mutlaka kabul etmesi gerekiyor. Ameliyat sırasında olan kişiler olabilir, doğum sırasında olabilir. Yani bir eylem gerçekleşirken de enerji göndermiyoruz. O ameliyatın öncesinde gönderebiliriz. Sonrasında gönderebiliriz ama ameliyat esnasında gönderemeyiz. Doğumun öncesinde gönderebiliriz, sonrasında gönderebiliriz ama doğum esnasında gönderemeyiz. Bunlara lütfen dikkat edelim. Çok önemli bir husus daha var. Şifa talep etmeyene lütfen şifa vermeye çalışmayalım. Gel sana enerji vereyim, gel seni iyi edeyim falan. Bunlar yok. Kişi, karşı taraf sizden bunu talep edecek. Asla hiç kimseye sana şifa vereyim mi diye sormayacaksın. Sen anlatacaksın, geri çekileceksin. Eğer kişi talep ederse enerjini, şifanı gönderebilirsin. Her zaman akışta kal. Çocuklara gönderebilirsin, hayvanlara gönderebilirsin, bitkilere gönderebilirsin, dünyaya gönderebilirsin. Koşulsuz sevgi çalışabilirsin dünyaya. Bu şekilde sadece insanlara değil, bitkilere, hayvanlara da çalışabiliriz. Dünyaya aynı zamanda. Bir de çiğ bolu anlatmak istiyorum. Hani ben size diyorum ya, enerji saat 1'e kadar açık kalacak. Bu nasıl oluyor? Uyumlamanızı bitirdim. 5 dakika, 10 dakika ya da 20 dakika enerji akış ne kadar izin veriyorsa o şekilde PDF'lerde yazıyor zaten. O şekilde niyet ettikten sonra elleriniz bu şekildeyken kocaman bir balon çiziyorsunuz ve bu enerji topu niyet eden herkese bu gece saat 1'e kadar, atıyorum tamamen, ulaşsın deyip şu şekilde Balonu evrene gönderiyorsunuz. Anlaştık mı? Chi ball da bu şekilde. Varsa sembolleriniz, onu da mesela telefonda sembol var. Sembolünüzü aldınız, üçüncü gözünüze yerleştirdiniz. Sembolünüzü aldınız. Nerenizde ağrı var, nereye iyi gelecek o sembol anlamını biliyorsunuz mesela. Onu da işte karnınıza, göbeğinize gönderebilirsiniz. Yine aynı şekilde chi ball'u oluştururken sembol de çizip gönderebilirsiniz. Bu tamamen isteğe bağlı. Chi ball'u da bu şekilde oluşturuyoruz. Kafanıza takılan her şeyi sorabilirsiniz. Hepinize koşulsuz sevgi iletiyorum. Hoşça kalın.